İlk YouTube videoma hoş geldiniz. Ben Şule Gönül ve herkese Kaliforniya, Amerika'dan selamlar. İlk videomun konusunu uyanış olarak seçtim. Çünkü aslında birçok şeyin başlangıcının ve sürecinin bu uyanış süreci içerisinde gerçekleştiğini varsayarsak aslında bu kendimizin en iyi versiyonu olma amacımızdaki sürecimizdeki uyanış benim için bir anlık uyanıştan ziyade bir proses ve bir aslında hayat amacıdır ve bir hayat yaşama şeklidir. O yüzden de bunu ilk video konum olarak seçmek istedim. Şimdi hemen konuya girelim. Öncelikle uyanışta olduğumuzu nasıl anlarızı anlamadan önce nasıl uyuyor olduğumuzu anlarızdan başlamak istiyorum. Ama bununla başlamadan da öncesinde aslında biraz da şu uyarılarda, şu bir takım noktalardan bahsetmek istiyorum. Bunlar da şu. Şimdi ben burada bu uyanış aşamalarını aslında bir 5 maddeye ayırdım. Fakat bu diğer kaynakları da tararsanız veya bu tarz konulara ilgiliyseniz, özellikle Türkçe olarak çok fazla kaliteli kaynak olmamakla birlikte yabancı kaynaklarda çok çok fazla, özellikle İngilizce çok fazla video bulacaksınızdır. Fakat orada tabii ki de hepsi birbirinden farklı olabilir ve bunların ortak yanları da olabilir. Çünkü her anlatan kişi kendi tecrübe filtresinden bunları geçirerek anlattığı için her içerikte birbirinden farklı olacaktır. Fakat dikkatli baktığınızda zaten bunların çoğunun ortak noktaları olduğunu görebilirsiniz. Ve gerçekten bunu tecrübeden gelerek anlatan kişilerin de zaten hep aynı noktalara değindiğini fark edersiniz. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. İkincisi, bunu söylenenlerin hiçbirini kendi üstünüze almak zorunda değilsiniz. Bu da şu demek oluyor. Yani ben bu maddeleri bu sırayla ve bu içeriklerle sıraladım diye hiç kimsenin bunu aynı sırayla, aynı süreyle, aynı içerikle, aynı şekilde yaşayacak diye bir şey yok. Hepimiz tıpkı parmak izimiz gibi tamamen farklı, birbirimizden farklı insanlarız. İnsanların gruplandırılabileceğini, bir takım bu şekilde bu fenomenlerin de, yani bu spiritüel uyanma dediğimiz olayın da kategorilere ayrılacağını ve her insanın başından aynı şekilde geçebileceğini kesinlikle düşünmüyorum. Dolayısıyla burada kendinizi limitlemeyin. Ama şunu söylemem gerekiyor. Bunu benim anlattığımdan çok daha farklı şekilde yaşayabilirsiniz. Ama burada dikkat etmeniz gereken şey, bu anlatılan şeylere rezone oluyor musunuz? Yani bu anlatılan şeyler, anlattığım şeylerdeki durumları, sorgulamaları yaşadınız mı? Ne sırayla nasıl yaşadığınızın bir önemi yok. Yaşayıp yaşamadığınızın önemi var. Onu da kendi aklınıza değil aslında kalbinize sormanız gerekiyor. Çünkü o size zaten onun cevabını verecektir. Dolayısıyla burada ben bunu da açık bırakıyorum böyle. Çünkü orada böyle bir açık kapı bırakmak gerekiyor insanların kendilerine de sorabilmeleri için bunu gerçekten. Onun için, çünkü siz bilebilecek tek kişi başka birine, bana ya da başka birine sorarak değil. Bunu ancak siz bilebilirsiniz gerçekten bunları yaşıyor musunuz, bu farkındalıkları diye. Dolayısıyla bu sizin ancak bu videodan ilham alabileceğiniz bir şey. Öğrenebileceğiniz veya bir kalıba oturtmaya çalışacağınız bir şey olmamalı. O yüzden kendi tecrübenize, kendi hislerinize, kendi iç sesinize odaklanarak dinleyin. Daha sonrasını düşünün video sonrasında diye öneride bulunmak istiyorum. Şimdi bu uyanış aşamalarına geçmeden önce uyuyor olduğumuzu nasıl anlarız? Aslında bundan bahsetmek istiyorum. Bununla alakalı benim bazı notlarım vardı karaladığım düşünürken. Aslında şu şekilde, uyuyor olduğunuzu bir kere uyurken zaten anlamıyorsunuz. <laughs> Orada birazcık böyle bir chicken egg problemi oldu şu anda. Uyuyor olduğunuzu tabii ki uyurken anlamıyorsunuz. Zaten uyanmaya başladığınızda uyuyor olduğunuzu anlıyorsunuz. Ve bu uyurkenki durumdan bahsetmek istiyorum. Nasıl haller içinde oluyor aslında insanoğlu? Nasıl haller içinde oluyoruz hepimiz? Şimdi şöyle oluyor. Uyku durumunda olduğumuzda hayatla ilgili, yani gözlerimizi açmadığımızda ve dünyaya ve varoluşumuza ve evrene, enerjimize uyanmadığımızda, spiritüel uyanmayı gerçekleştirmediğimizde aslında çok fazla başkalarına odaklanmış halde olabiliyoruz. Başkalarının düşünceleri çok önemli olabiliyor. Kendi içimizden geçenlere, kendi beden farkındalığımıza da hatta beden ve zihin farkındalığımıza kendimizi çok kapatmış oluyoruz. İç sesimize kendimizi çok kapatmış oluyoruz. Ve onu aslında, çünkü her insanın iç sesi vardır. Fakat onu duyabilen ve onu geliştirebilen ve duymayı seçen ve bunların tam tersini yapan insanlar vardır. Ve bunların arası tabii ki de diye düşünüyorum. Dolayısıyla burada hani başkalarına çok fazla toplumsal normlara, toplumsal onaylamalara, bir şekilde toplumun onayladığı bir takım meslekler olabilir, medeni hal durumunda olma isteği olabilir, belli davranış kalıpları olabilir, Bunda kültürel, dini şeyler devreye girebilir. Bir şekilde hani çoğunluğun onaylıyor göründüğü, bunlar yazılı kurallar olabilir, olmayabilir. Çoğunluğun onaylıyor göründüğü genel olarak o toplumun kültürel normlarını da belirleyen bir takım Şeylere çok fazla bağlı kalma ve kendi düşünceni başkalarının çok daha arkasına, başkalarının düşüncesinin çok daha arkasına koyma durumu. Bunu yaparken genelde fark etmeyebiliyoruz. Bu tabii ki insanlara hayır diyememe şeklinde de kendisini gösterebiliyor. Ama genel olarak ben bunu bu şekilde grupluyorum. Bu aynı zamanda şunu da doğurabiliyor. Bu diğer madde de bu anlattığımda bağlantılı biraz aslında. Bir şeyleri yapmak zorundaymış gibi hissetmek ve buna kendini inandırmak. Yani siz sürekli kendinizi şöyle hissederken, böyle düşünürken bulabilirsiniz. Yani ne yapalım, başka çarem yok, bunu okuyacağım. Bu onay almak için, toplumun onayını almak için ve bunu gerçekten çok bilinçaltı düzeyde yapıyoruz maalesef. Farkında olmadan yapıyoruz. Ve buna kendimizi de inandırıyoruz. Yani bunun için kendimize bir motivasyon buluyoruz aslında farkında olmadan. Orada kesinlikle ben şunu düşünüyorum. Bir takım etkilerin, yani çocukluğumuzdan getirdiğimiz bir takım etkilerin kendimizi bu kadar yok saymaya ya da kendi iç sesimizi bu kadar yok saymaya sebep olan bir takım etkiler aslında bütün bu spiritüel uyanmayı gerçekleştirmemiş bireyli, yani kendine uyanmaktır aslında. Ben bu şekilde adlandırmak istiyorum spiritüelden daha çok. Kendimize uyanmak, kendi varlığına uyanmak. Bunu gerçekleştirmeyen bireyler çünkü çok fazla dışarıya odaklı olduğu için genelde bir reddedilme korkusu, onaylanmama korkusu ve bir kabul edilmeme, sevilmeme korkusu. Bunların altına inildiğinde hep aslında böyle düşünürsem kabul edilmem, böyle yaparsam onaylanmam, şöyle edersem kabul edilmem, sevilmem. Yani sürekli kendimize bir şekilde bilinçaltımızda bunlar var. Fakat şimdi bunu karşı tarafa anlattığınızda veyahut bu aşamaların hiç farkında olmayan birine bunları söylediğinizde kendisinin düşüncesinin aslında onun da o olduğunu söyleyecektir. Fakat aslında bu kişinin kendisinde o aşamaya kendi kendine gelmeden, o aşamaya onu getirecek bir olay yaşamadan çok fazla uyanabileceği bir şey değil. Zaman gelince uyanıyor. Dolayısıyla bireyler bunu duyduklarında reddedebilirler büyük bir olasılıkla. Yok, ben de öyle düşünüyorum. Tabii ki de şöyle, tabii ki de böyle. Fakat orada hani kendisiyle, kendi düşünceleriyle, kendi bedeniyle, kendi ruhuyla ne kadar bağlantıda olduğunu başka detaylardan da görebiliyorsunuz zaten. O yüzden hani orada bir tamamen bir uyku süreci, tamamen bir farkındalıksızlık süreci içerisinde olabiliyor birey.
Dolayısıyla bu da diğer maddeydi. Maddeye çok bağımlı olmak. Diğer maddem oymuş. Çok fazla madde dedim. <laughs> Maddeye çok bağımlı olmak. Yani bu ne demek? Aslında bu da yine diğer madde, diğer belirtilerle, maddelerle bağlantılı. Maddeye çok bağımlı olmak. Yani çok maddiyat odaklı olmak. Çok başarı odaklı olmak. Ve bunun için başka değerlerden vazgeçebilmeyi göze alabilmek. Farkında olmadan herkes böyle yapıyor. Dünya çok acımasız bir yer. Dünya çok kötü bir yer. Ekmek kurdun ağzında ne diyorlardı? Öyle bir şey diyorlardı. Bu tarz düşünce kalıpları sürekli öğretilmiş maalesef çocukluktan beri. Sürekli olarak bu gerçekliği kendisine yaşatan, sürekli olarak bu gerçeklik içerisinde olduğu için aynı hareketlerde bulunup, yani o tarz enerjide bulunup, enerjide var olup o tarz hareketlerde bulunan, yani sürekli olarak ona inanıp daha çok çalışıp o böyle idealize ettiği maddesel gerçekliği elde etmeye çalışmak. Bu belli bir maddi seviye olabilir, belli bir iş olabilir, belli bir okula girmek olabilir, belli bir başarıya sahip olmak olabilir. Yani hani egosal ve toplumun onaylayacağını düşünerek sahip olmak istediği somut dünyasal gerçeklerden bahsediyorum. Az önce saydığım, yani bu bir ev, araba da olabilir, bir marka çanta da olabilir. Yani tamamen aslında bu biraz özdeğersizlik duygusuyla da bağlantılı bir konu ama o konuya ben şu anda girmeyeceğim, konumuz dışında. Dolayısıyla bunlara çok bağlantıda ve böyle çok çok bağlı, bağımlı diyeyim. Çok bağımlı olmak maddeye, maddeden kastım bu. Yani daha somut şeyler, daha başarı odaklı, daha böyle maddiyat odaklı, toplum onayı ve gösteriş odaklı şeylere çok fazla bağımlı olmaktan bahsediyorum. Kişiye sorduğunuzda mesela kişi bir miktar kazanmak istiyor diyelim, para konusunda bir miktar istiyor. O kişiye sorduğunuzda sen bu parayı niçin istiyorsun? Bu parayı aldığında ne yapacaksın dediğinde o kişinin bir vizyonu, bir hayat amacı ve onu gerçekten neyin mutlu ettiğini, neyin huzur verdiğini bilmediği bir durumdaysa ve sadece kaygıyla, çok büyük bir kıtlık bilinci ve kaygıyla o kazancı istiyorsa, o işi, o arabayı istiyorsa, bunun için bir vizyonu ve bir manevi bir amacı, bir hissiyatı yoksa o kişi tam bir uykudadır diyebiliriz aslında. <laughs> Diğer maddeye geçelim.
İçinde boşluk, tatminsizlik hissetmek, ait hissetmemek, kopuk hissetmek. Şimdi bu aslında evet, uyku sürecinde olan bir şey. Fakat bu aynı zamanda da bunu fark edişimiz bizi uyanışın ilk aşamasına da götüren madde. Dolayısıyla ben bu iki maddeyi böyle birleştirip sonuna bıraktım. Bu uykuda olma durumunu anlatırken. Dolayısıyla içinizde bir boşluk hissetmeniz, tatminsizlik hissetmeniz, sanki yapmanız gereken her şeyi yapmışsınız, istediğiniz her şeyi elde etmişsiniz fakat bir şeyler eksik, bir şeyler sizi tatmin etmiyor. Maddi olarak alıyorsunuz. Yani bu şey gibi de düşünebilirsiniz. Atıyorum bir evi almayı çok istiyordunuz. Aldınız, oraya taşınıyorsunuz. Kavga ediyorsunuz, mutsuzsunuz, çok ciddi bir depresyona giriyorsunuz gibi gibi durumlar olabiliyor. Demek ki orada bir amaç var. Fakat o amaç ulaşılması gereken bir amaç değilmiş demek ki ve sizin asıl istediğiniz amaç değilmiş demek ki. Çünkü maddi bir durum ve orada size manevi tatmin veren bir şey yok. Dolayısıyla orada içinizde bir boşluk hissediyorsunuz. Evet, ben bunu elde ettim ama ya sonra, ya sonra, ya sonra. O dışarıdan bir tatmin arayışı olduğu için zaten onun sonu da hiçbir zaman olmuyor. Baktığınızda teknik olarak bilimsel araştırmalara falan da baktığınızda görebilirsiniz. Harvard Üniversitesi'nin bu konuyla ilgili çok güzel bir araştırması vardı. Dolayısıyla o tatminsizlik ve boşluk hissi başarıyla dolabilen bir şey değil. Daha fazla başardığını zannederek dolabilen bir şey değil. Bu hal içerisinde oluyor bireyler fakat fark etmiyorlar. Bunun daha fazla yaparlarsa bunun düzeleceğini düşünüyorlar ve bunu daha fazla yapmaya devam ediyorlar. Daha fazla yapmaya devam ettiklerinde de şöyle bir durum olabiliyor. Mesela işkolik birini düşünelim. Kendisi tamamen para, hırs ve iş odaklı bir insan diyelim. Manevi tatmini nerede bulacağını bilemeyen, kendisine hiç sormamış ve tamamen iş odaklı, para kazanma odaklı ve gösteriş odaklı bir birey olduğunu düşünelim. Bu kişi bunu daha fazla yapmaya, yani kendi içindeki varoluşuna bu kadar reddedip, yani manevi şeyleri bu kadar reddedip, manevi değerlerini hiç sorgulamayıp, hiç kendine dönmeyip, anlamayıp maddiyata bu kadar saldırmaya devam ettikçe zaten o kişi bunu daha fazla yaptıkça daha da mutlu olamadığını gördükçe bunu tabii bilinçli olarak fark etmeyebiliyor. Sadece yeterince, bu sefer bir de yetersizlik algısı devreye giriyor. Yani yeterli değilim, yeterli değilim, yapamadım, daha fazlasını yapmam lazım. Orada bir değersizlik, yetersizlik durumu da meydana geliyor.
Dolayısıyla o durum içerisinde olduğunda birey bu sefer de maalesef semptomlar daha da kötülüyor. Yani depresyona giriyor, kendisinden çok kopuk bir hayat yaşıyor o kadar kritik bir duruma gelmese bile. O maalesef harcanmış bir hayat haline gelebiliyor. Ama o kişi de onu seçerek geliyor tabii ki bu dünyaya. Özgür irade varlığın, dolayısıyla orada da eleştirmiyoruz, yapacak bir şey yok diyoruz. Dolayısıyla uyanışın ilk aşaması da aslında bu oluyor. Bu haliyet içinde olduğunu fark edip bundan uyanmak. Yani hani burada bir şeyler yanlış gidiyor ve benim iç sesim bana bunu çok uzun zamandır söylüyordu. Ama ben bunu duymayı seçmiyordum. Çünkü bunu başka şekillerde kapatabileceğimi düşündüm bunca zaman boyunca diyebiliyorsa bir kişi kendisine, orada aslında o kendine uyanışı başlatmış oluyor. Benim fikrimce. Dolayısıyla orada ben uyanışın ilk aşamasını o şekilde başladığını düşünüyorum. İkinci aşamasında da isterseniz bunu ikinci videoya koyalım. Çünkü bunu da daha böyle uzun uzun anlatmak istiyorum. Bir sonraki videoda da görüşürüz o zaman. Hoşça kalın. <laughs>